Merhaba. Bugünkü dersimizde daha önce 3 bölümde okuduğumuz, 3 bölümünü okuduğumuz Emel-i Meyus hikayesinin, Halit Ziya'ya ait Emel-i Meyus hikayesinin son bölümünü okuyacağız. Bu dersimizde hikayemizi bitiriyoruz. Şöyle ben fareyle okuduğum yerleri göstereceğim. Oradan takip etmek isteyenler faydalanabilirler. Şurada kalmıştık. İsmine karar verdikten sonra şeklini düşündüler. Babası mutlaka bana benzeyecek der. Annesi kocasına karşı o kadarcık bir müsaadeyi çok görmemekle beraber kalben kendisine benzeyeceğine hükmederdi. Bir aralık nasıl terbiye edeceklerini düşündüler. Erkek olursa asker edeceklerdi. Evet, mini mini bir zabit. Babası diyordu ki, hem görürsün erkek olacak, şimdiye kadar ümidimde aldanmadığım gibi bu zannım da yanlış çıkmayacak. Karısı aş yiriyordu. Bu yiriyordu aşermekteki, bugünkü kullanımdaki aşermek tabirinin o zamanki imlası. Aş yiriyordu, yiriyor, başı dönüyor, midesi bulanıyordu. Mide kelimesinin imlasına dikkat, ayınla yazıldığını görelim. O bunlara memnun olmakla beraber zahmet çektiğine de üzülüyordu. Karısı, benimki gayet hafif geçiyor, başkalarında bundan daha fena olur diyordu. Bir gün, karıcığım, bizde hiç hazırlık yok, sonra ne yaparız? Bizde hiç hazırlık yok, sonra ne yaparız? Dedi. O vakit İsmet'in eşyasını hazırlamaya başladılar. Zıbınlar, donlar, bezler, pamuklular, sargılar yapılmaya başlandı. Abani'den bir kundak alındı. Salıncak için 4 arşun yelken bezi tedarik edildi. Lohusalık için gelinlik telli yorgan bir daha nazar-ı muayeneden geçirildi. Nazar-ı muayene terkibi yani gözle muayene edildi, bakıldı anlamına gelir. Bu gürültü de geçti.
Büyük yeni bir çamaşır sepetinin içine İsmet'in eşyası yerleştirildi. Yüklüğün içine konuldu. Artık beklemek lazım geliyordu. O zaman takvimi eline alır, hesap ederdi. Karısı artık yükünü rahatça taşıyamayarak yorgun nefeslerle soluyordu. Evet, soluyordu. Burası muhakkak ama şimdi alnında bir hattı endişe belirmeye başlamıştı. Hattı endişe, endişe çizgisi anlamına gelir. Başlamıştı. Bir müddet hasıl olan şüpheye karşı kendi kendisine adeta cenk etti. O şüpheyi iskat etmek için, iskat susturmak anlamına geliyor. Sükut kelimesinin mastarı. İskat etmek için İsmet'in lakırdısıyla her vakitten ziyade meşgul oldu. Fakat şüphe gittikçe kuvvet kesbediyor, kuvvet kazanıyor. Bazen gözlerini takviminden ayırarak karısının karnına gizlice bakıyordu. Bir gün sabredemedi. Lakin karıcığım dedi. Fakat şimdi cümlelerin sonunu getirmemek onda başlamış idi. Karısının suallerini iskat için, susturmak için hiç, hiç dedi. Nihayet birdenbire cesaret etti. Bir kere muayene ettirsek, mütalasını serdetti. Yani bu muayene ettirmek görüşünü ifade etti demek istiyor. Karısı ağlıyor, kocasının bu şüphesinden bizar oluyordu. Yani rahatsızdı. Neden şüphe ettiğine şaşırıyordu anlamında. Muayeneden vazgeçtiler. Fakat o halli merak etmeye muhtaç idi. Yani merakını gidermeye, halli merak tabirini dikkat edelim, burada görelim. Halli merak etmeye muhtaç idi. Yine bir tabibe gizlice müracaata karar verdi. Yani kocası karısının karnına bakıp bazı şeylerden şüpheleniyor ve bir doktora müracaat etmeye karar veriyor. O anlattıkça tabip gülüyor, başını sallıyor, başını sallıyordu. Nihayet tamamen dinledikten sonra mütalasını izaha başladı. Ona kalırsa bu bir vehmi mahzdan ibaret olacak.
Vehim şüphe, kuruntu anlamına geliyor. Mahz da sadece sırf, saf anlamına gelir. Yani bu bir vehim, sadece bir vehimdir diyor, şüphedir. İbaret olacak. Aş yermek, baş dönmek, mide bulanmak, hatta karnı ihtimal biraz şişmek hep o vehmin tesiratı olsa gerektir diyordu. Evet, burada karısının yaşadığı şeylerin bir vehim olduğunu, gerçekte hamile olmadığını söylüyor doktor diyordu. Yahut daha kuvvetli bir ihtimal, refikanızın sinni ne kadar demiştiniz? Sin yaş demek arkadaşlar. Yani refikanızın yaşı ne kadar demiştiniz? Efendim diye soruyor. Sonra 40. Hatta belki 40'ını geçmiş. Evet, evet diyerek daha kuvvetli bulduğu ihtimali izah ediyordu. O zaman tabip vehmin tesiratından bahsederek uzun bir nutku fenniye başladı. Nutku fenni yani bilimsel bir konuşma. Bu olayı iyice dinledikten sonra bu konuda vehmin tesirlerini anlatan bir bilimsel konuşmaya başladı. Bir kızın kolunda bir çıban tevehhüm ederek nihayet hakikaten orada bir çıban peyda olunduğunu, yani bir kolunda çıban çıktığını düşünerek orada daha sonra bir çıbanın çıkmasının gerçekleştirildiğini bir mecmuayı hatırat-ı tıbbiyeden naklen rivayet etti. Yani bir tıp dergisinde bunu okuduğunu söylemiş. Bir hastahanenin defteri mazbutatından, yani bir hastanenin tutanak defterinden, olayların yazıldığı defterden bu vakaya mümasil bir hatırayı misal olarak gösterdi. Hatta çocuk doğurduğu vehmiyle suyu gelen kadınlardan dem urdu. Yani dem vurdu demek istiyor. Suyudaki suyu kelimesine dikkat. T olarak yazılmış bir dizgi hatası, noktaların alta konması gerekiyor. Ha, özür dilerim, özür dilerim. Bu sütü de olabilir. Sütü gelen kadınlardan dem vurdu. Evet. Çocuk doğurduğunu düşünüp sütü gelmeye başlamış. Devam ediyoruz. Tabibin yanından çıktıktan sonra canı ağlamak istiyor. Artık ümidi tahakkukuna tamamen veda etmek lazım gelen şu emeli meyusun matemiyle kalbi kıvrılıyordu.
Artık diyor bu çocuk çocuğumuz olacak düşüncesinden kurtulması gerektiğini anlıyordu. Bu üzüntüyle kalbi burkuluyordu diyor. O günden itibaren yalnızlığın, evlatsızlığın bütün dehşeti baridesi, yani soğuk dehşeti, bu karı kocanın üzerine her vakitten ziyade bir şiddetle çöktü. Artık ikisi de çocuk lakırdısından tamamen vazgeçtiler. Yalnız o adet etmiş idi. Akşam eve gelince cumbaya oturur, pencerenin kafesini açar, köşedeki mektepten çocukların çantalarını sallayarak, sefer taslarını savurarak sabahtan beri tazyik edilen gevezelik meyelanlarına bir cereyanı serbest verdiklerini dinler, bunların içinde tahayyül ettiği çehreyi, o 20 seneden beri beklediği çocuğun hayalini görmeye çalışarak tütününü üfürür, kahvesini içerdi. Bir gün sabahleyin karı koca yatak odalarından inerek mangalın kenarında otururken bir şey cırt etti. Başlarını çevirerek gürültünün geldiği tarafa baktılar. Gürültü yüklüğün kapısından geliyordu. O zaman bu kapının aralığında iki parlak gözün muhteriz nigahıyla kendilerine baktığını, muhteriz nigah ile kendilerine baktığını gördüler. Karısı, "Aa, kedi girmiş" diye davrandı. O iki parlak göz geri çekildi. Yükün kapısı yine kapandı. Galiba burada yüklüğün yazılması gerekiyor. İkisi birden kalktılar, yüklüğe gittiler, kapının bir kanadını açtılar. O vakit gördükleri şeyin karşısında ne hüküm vermek lazım geleceğinde tereddüt ederek dondular. Veya döndüler de olabilir bu. Yok, özür dilerim. Dondular. Bu dondular. Dona kalmışlar yani. İsmet için hazırlanıp yüklüğe konulan ve o zamandan beri orada ihmal edilerek bırakılan çamaşır sepetinin içinde korkulu gözlerle bakan bir kedi ile altında zihayat siyah bir küme kaynaşıyordu.
Evet, bir kedi ve zihayat, hayat sahibi, ya canlı demek istiyor. Siyah bir küme, bir birikinti kaynaşıyordu. Oraya çömeldiler, kediyi okşayarak tatmin ettiler. Yavaş yavaş altına baktılar. Karısı 3 tane diyordu. Kocası 3 tane çok. Bir tanesini alıkoruz dedi. Sonra gülerek karısının yüzüne baktı. İstersen adı da İsmet olsun. Kanuni Sani 1312. Evet, 1312 senesinde Halit Ziya'nın yazdığı Emel-i Meyus hikayesini bitirdik. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.